Hepiniz hoş geldiniz sevgili yatırımcılar. Ben Sami Tekcan. Uzun bir aradan sonra sizlerle birlikteyiz. Elimden geldiğince videoyu kısa tutmaya çalışacağım ama bu videonun çok da kısa olabileceğini düşünmüyorum. Uzun zamandır konuşmadığımız şeyleri konuşacağız. Şimdi K K M ile ilgili haberi verelim. Ondan sonra Astor'la başlayacağız. Merak etmeyin. Sasa'yı da konuşacağız. Birçok hisseyi konuşacağız. Hektaş, Sasa, Astor. Bunun dışında Gedik Yatırım'ın günlük al sat önerileri. Bunun dışında BIST yüzde hacmi artanlar, azalanlar, bunları da paylaşacağız sizlerle. Öncelikle K K M ile başlayalım, acele etmeyelim. Artık devletimiz kur korumalı mevduattan vatandaşı soğutmaya çalışıyor. Bence geç bile kalındı, çok geç bile kalınıldı. Kur korumalı mevduat zaten bir, bir nevi steroid gibiydi. Zarar verecek bir duruma da geldi. Ne yazık ki o büyüklüğe de geldi. T L'den kur korumalı mevduata geçen mudilere, yani banka müşterilerine şu anda taban faiz uygulaması kaldırıldı. Bu ne demek? Eskiden politika faizi Merkez Bankası'nın belirlediği minimum faiz tutarı vardı. O da ne? Şu anda güncelde otuz. Bunu kaldırdılar. Önümüzdeki haftada artık bunun bir esprisi kalmayacak. Yavaş yavaş kur korumalı mevduat hayatımızdan çıkacak. Bence de çıkmalı. Hem borsayı kötü anlamda etkiliyor hem de çok ciddi yurt dışından bu Almancı dediğimiz Avrupa'da yaşayan Türkler genellikle getirip burada paralarını çok çok yüksek faizlerle değerlendiriyorlar ve bu durum bizim ülkemiz için gayet kötü bir durum. Eğer zıt düşünceniz varsa nedenleriyle birlikte yorumlara yazın, okuyup biz de bilgilenelim. Aynı zamanda borsamız için de tehlikeliydi zaten. Şimdi Astor. Astor'a neler oluyor? Astor'la ilgili öncelikle aracı kurumların, yatırım aracı kurumlarının kötü raporları, kötü eleştirileri var. BIST yüzde hacmi azalanlar, bakın şuraya baktığınızda bu Gedik Yatırım'ın verisidir. BIST yüzde hacmi azalanlarda Astor'u görüyoruz. Astor'un hacimdeki değişimi, hacimsel kaybı yüzde kırk beş neredeyse. E, bu gözden düştüğü anlamına geliyor. Tabii ki burada Çimsa'da var, Kua'da var, Tukaş'ta var, Smart Güneş'te var. Bunlar zaten BIST yüzde hacmi azalanlar. Artanlarda Kontrolmatik, Cante, ki Cante'yi çok soruyordunuz. Cante ile ilgili çok iddialı güzel laflarımız olmuştu. Çok şükür ki Cante de bizim yüzümüzü kara çıkartmadı. Hele hele bu dönemde son zamanlarda bir Astor'a baktığımızda Astor yüz ellinin üstüne çıkamadı. Çok ciddi bir şekilde yüz ellinin üstüne çıkmakta zorlandı. Ve Astor'da inat edenler, mesela Cante'ye kıyasla ben hani o dönemlerde bu yüz kırk yüz ellilerdeyken Astor, Cante'yi anlatıyordum ve ücretli yatırım danışmanlığı yaptığım insanların da büyük bir çoğunluğunu aldırdım. E şu anda da hepimiz, ben de dahil, Cante'de artı kar pozisyonlarımızı koruyoruz. Belirli bir kısım sattığımız oldu, belirli bir kısım tuttuğumuz oldu ama mesela Astor tarafında ben e, inatla tutturduğumu hatırlamıyorum. Ha, bazı Ücretli çalıştığım müşterilerim, yatırım danışmanlığı yaptım. Ya hocam ben satmak istemiyorum diyor. Böyle e, tuhaf diyaloglar da oluyor tabii ki. Yani ben inatla satmalarını söylüyorum ama bazıları farklı hesap açıp Astor'u tutanlar oldu. Şu anda da pişmanlar. Bu durum neden oldu? Astor'la ilgili özel bir gelişme mi var? Özel bir haber mi var? Yok. Fakat hacim düştü ve aracı kurumlarda beğenmediklerini, eskisi kadar güzel raporlarda ya da işte iki yüz iki yüz elli lirayı görebilir diye bir açıklamalarda bulunmadıkları için kurumsal yatırımcı da yavaş yavaş paranın suyunu çekti. Bakın toplamda satış lot on milyon yedi yüz altmış üç bin, alış lot sekiz milyon dokuz yüz elli bir bin. Bugün yirmi altı Eylül saatlerimizde on yedi on dokuz, artık piyasanın kapanmasına elli elli beş dakika var. Çok az kaldı. Yani Astor'la ilgili söyleyeceğimiz net olarak şey şu. Aşağı tarafta en çok dikkatimizi çeken yer yüz otuz yüz otuz seksen seviyesi. Eğer yüz otuz yüz otuz seksen seviyesinin altına doğru sarkarsa tehlikeli sular var. Nedir o tehlikeli sular dediğinizde de ne yazık ki yüz yirmi üç liralı fiyat seviyesine doğru bir hareket gerçekleşebilir. Bunun ihtimali yüksek. Neye dayanarak bunun ihtimali yüksek? Neden Astor yüz yirmi üçe gidebilir? Astor'a garezimiz mi var? Hayır. Ee, şu anda hacim olarak ve yatırımcının, kurumsal yatırımcının gözden düşmesi düşünüldüğünde, gözünden düşmesi düşünüldüğünde Astor'un yüz yirmi üçe kadar gelebilme potansiyeli var. Bu tarafta açığa satış yaparak da para kazanabilirsiniz eğer borsada uzmanlığınız varsa. Yoksa da beş yüz bin liranın üstünde bir portföyünüz varsa sami tekcan et gmail nokta com adresine mail atarak ücretli yatırım danışmanlığı ile ilgili bilgi alabilirsiniz. Şimdi en çok işlem görenlerden ve bugünün en çok konuşulanlarından şüphesiz Sasa ve Hektaş. Sasa'yı toplayanlar arasında kendisi bizzat Erdemoğlu'nun patron, yani şirketin sahibi, iki milyon küsür adet, farklı yerlerden işte iki milyon iki yüz, farklı yerlerden iki buçuk milyon diye bilgiler geldi. Ama neticede şöyle bir durum var. Erdemoğlu gerçekten borsadan çok ciddi para kazandı. Yani bunu kimse yalanlayamaz. Evet, sanayicilikten çok güzel para kazanıldı ama borsadan da çok güzel para kazanıldı. Ve bu grafikte bize şunu gösteriyor. Ortada hiçbir şey yok. Ortada olumlu bir haber yok. İşle ilgili, ha, Sasa tabii ki bu arada her zaman beğendiğim ve her zaman başarılı bulduğum bir şirkettir. O ayrı. Ama ortada yeni bir haber yokken, ortada yeni bir karlılık, işte satışla ilgili, yurt dışı bağlantıları ile ilgili bir şey yokken patronun çıkıp da korkunç adetlerde hissesini satın alması, bu tek bir anlama gelir. İlerleyen zamanlarda Sasa ile alakalı demek ki olumlu bir haber piyasaya sürülecek ve küçük orta ölçekli yatırımcı bir şekilde buraya çekilecek. Bu iki iki daha dört. Demek ki satışları, net karlılığı Sasa tarafının yükseldi ve yükselmeye devam edecek. Kaldı ki Bundan yaklaşık iki üç hafta öncesinde çok ciddi bir e, güneş enerji santrali e, yatırımı oldu. Kendi tükettiği enerjiyi minimuma, yani bedavaya getirebilmek için belirli bir kısmını e, sasa tarafından yatırımlar yapıldığını biliyoruz. Mesela Hamdi Ömer Öcal tarafından e, bir milyon adet pay alımı gerçekleştirildi diye bir haberde dolaşıyor ama başka kaynaklardan, farklı kaynaklardan baktığımda da iki milyona, iki milyonu geçen hatta emirlerin verildiği ve bunun patron emirleri olduğu. Şimdi patron emirleri önemli. Şöyle önemli. Hem Bank of America tarafına aldırıldı. Amerika'daki çok büyük Türklerin de sasa tarafına şu anda yüklenildiği söyleniyor ve ilerleyen zamanlarda elli yedi elli sekiz liralı fiyat seviyelerini bekliyoruz sasa tarafında. Bunu söylememdeki amaç şu: elli yedi elli sekizlerde alın demek değil. elli altıda elli yedide alın demek değildir bu. Genellikle sasa tarafı hızlı hareketleri seviyor. Bunu daha önce de yaptı. Küçük ve orta ölçekli yatırımcıları yukarıda kilitlemeyi seviyor. Eğer şu anda elinizde varsa alelacele satmanızı önermiyorum. Evet, çok ciddi canınızı yaktı. Farkındayım. Sasa tarafı çok ciddi uzun süredir zaten grafikte de görebileceğiniz gibi hem zararda bıraktı, hem moralleri bozdu, hem de kilitledi paranızı, farkındayım. Ama bu kadar sabrettiyseniz e, tek tavanda bozmanız çok da akıl kârı değil. Kademeli olarak satmanızı tavsiye ederim. Nedir? elli altı virgül ellide e, malın yarısını boşaltabilirsiniz. Sasa'dan bahsediyorum. Hektaş için de aslında benzer durumlar var. Hektaş'ın grafiği hemen hemen Sasa ile ikiz gibi, aynı gibi. E, Hektaş'ta alıcılar arasında baktığımızda aracı kurumlar tarafında kimler var? E, net alış tarafı Ak Yatırım. Mesela Sasa ile kıyaslayalım. Sasa'da net alış tarafı Bank of America. Yatırım Finansman ikinci sırada, A bir Kapital üçüncü sırada. Şimdi Hektaş'a bakalım kimler var? İkinci sırada Halk Yatırım, üçüncü sırada Ziraat, dördüncü sırada Bank of America. Bakın illaki bir Bank of America Sasa'nın yanında Hektaş'ı da alıyor net alış tarafında. Net satışta neler var Hektaş tarafında? İş Yatırım satıyor, H S B C satıyor, Deniz Yatırım satıyor Hektaş'ı. Sasa'ya bakalım kimler nette satıcı Sasa tarafında? Garanti Yatırım satıcı, Info Yatırım satıcı, T E P Yatırım satıcı. Valla çok net bir şekilde e, yani iki kağıdın da portföyünüzde bulunması bence saçma. Yani hem Sasa hem Hektaş bence çok mantıklı hareket değil. Zaten grafiklere de baktığınızda ikiz grafik gibi hareket ediyorlar. Genellikle aracı kurumlar ve fon yöneticileri e, bu iki kağıdı aynı anda götürüyor, aynı anda da satıyor. E, o yüzden eğer siz de küçük bir yatırımcıysanız, e, nitelikli yatırımcı değilseniz, bir milyon liranın altında Yani kısa vadeli, orta vadeli işlemler yapıyorsanız bence bu iki kağıttan bir tanesi size yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ya Hektaş'ı seçin ya Sasa'yı seçin. Ben kişisel olarak Sasa tarafına daha yakınım ama bu kişisel bir durumdur. Siz de de Hektaş'a daha yakın olabilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Sasa'dan da çok daha farklı olacağını düşünmüyorum açıkçası. Şimdi Çimsa tarafı, Çimsa neden böyle bir satış yedi? Yüzde eksi altılardayız neredeyse. Çimsa tarafı beklenilenleri veremedi yatırımcısına. Öncelikle bu tavan hareketlerinin sürmesi ve beş yüz beş yüz elli liralı piyasada bazı Telegram ve bazı işte Twitter ya da X, şu an X oldu, kullanıcıları tarafından beş yüz beş yüz elli pazarlanıyordu. Zaten bu ucuz Telegram grupları ya da ücretsiz grupların tek bir amacı vardır. Önden toplarlar, açık ve net bir şekilde önden toplarlar. Topladıkları malı tabii ki de paylaşmazlar. Başlarlar güzel haber yaymaya. Daha sonrasında Çimsa ile ilgili muhteşem bir ihracat raporu var, ihracat haberi var. Ee, şöyle satış yapacak, limanlarda Çimsa'nın böyle adamı var. E, limanlardan işte şuraya gitti, İsrail'e sattı, Rusya'ya sattı, oraya sattı, buraya sattı derken malı size pazarlarlar, pazarlarlar bedava bir şekilde, zaten kendileri uygun fiyattan eskiden almışlardır. E, oradaki bizim halkımız da bedavayı çok sevdiği için ya da ucuzu, böyle gruplarda olan insanlar da bir anda patır patır Çimsa'yı almaya başladı. Çimsa'daki hikaye bundan ibaret. Çünkü e, kaplara da baktığınızda, net karlılığa da baktığınızda hala deprem bölgesine deli gibi mal sattığını söyleyebiliriz. Özellikle bir Adana'da yaşayıp da yani inşaat malzemeleri işi yapan bir babanız varsa benim gibi, Çimsa'nın hala deprem bölgesine çok korkunç ciddi mal sattığını söyleyebilirim. Durmadı. Herhangi bir satışında tökezleme yok. O yüzden şu anki satışı da e, grup hareketlerinin yaptığını söyleyebiliriz net bir şekilde. Ereğli'yi konuşalım. Ereğli tarafında da şöyle bir Erdemir e, Ereğli tarafında da şöyle bir durum var. Dün çok hareketliydi. Dün e, gerçekten yatırımcısının yüzünü güldürdü, tavana doğru da götürdü. E, o tarafta biz bazı yatırımcılarımıza, ücretli çalıştırdıklarımıza pozisyonlarının büyük bir kısmını kapattırdıklarımız oldu. Hala taşıyan, hala bir kısım taşımakta olduğumuz Ereğli hissesi var. Fakat Ereğli tarafında elli liranın üstüne kendisini atması ve orada kalıcı olması çok kısa vadede biraz zor bir durum. Aracı kurumlara baktığımızda Yapı Kredi yüzde otuz altı, Deniz Yatırım yüzde on üç, Global yüzde onunu toparlamış. Miktarlara baktığımızda Yapı Kredi dört milyon iki yüz yirmi bir bin, Deniz Yatırım bir milyon beş yüz yetmiş sekiz bin. Net satışta bir ve iki kim diye baktığımızda Bank of America şu anda satıyor iki milyon adetle, hatta üstünde. Vakıf Yatırım bir milyon dokuz yüz kırk yedi bin. Bunların dışında Cante'yi konuşmaya gerek var mı? Cante gayet iyi bir durumda zaten diye düşünüyorum. Cante'de dediğim gibi hala belirli bir kısmını tutuyoruz. Nerede satacağımızı zaten kendi çalıştığımız ekibimize de aktarıyoruz anlık olarak da. Mia Teknoloji hissesi tek fiyatlı emirlere geçti. Mia Teknoloji'de böyle bir haber var. Yani bakacağız haberin olumlu mu olumsuz mu satın alındığına piyasada. Mia Teknoloji hissesini zamanında alıp sattık, aldırdık, sattırdık. Çok da güzel paralar da kazandık, kazandırdık. Ee, önümüzdeki fırsatları tabii ki de değerlendirmeye çalışacağız. Tek bir hissede çakılıp kalmayacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Lütfen yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.